Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası böyle bir eğlence parkı. Burada hikaye evleri var. Hikayeli çocuklar var.
Şahane yaptılar.
Görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar güzel yapmışlar ki. Bakın bakın bakın, burada ya değirmen bile var. Wow, oradan da bakıyor. İşte şeyi, yastığı çırpıyor. Wow, şu arabaya bakar mısınız arkadaşlar? Müthiş bir şey. Ne kadar değişik bir şey. Şuraya bakın. Oo, at mı sürüyor bu? İçinde oturanlar var. Wow. Çok güzel eğlence yeri. Bakın. Oo, şuralara bakın. Buralarda da şeyler var. Oo, bak hele şu küçük çocuğa bakın. Ne yapıyor bu böyle böyle? Çok komik bir çocuk. Ah, o da orada ne yapıyor? Oo, burada hain kurt da varmış. Burada cadı da çocukları koymuşlar içerisine. Çocukları şey yapıyorlar. Bacaklarından aşağı sarkıtmışlar. Bakın orada içeride çocukları pişi-, pişirme yeri var. Bu ne yapıyorlar bunlar? Korkutucu yerler. Hmm. Bakın burada da wow, burada bir tane cadı var arkadaşlar. Cadı elbisesiyle birlikte elinde sihirli değneğiyle. Burada da yaşlılar oturmuşlar, konuşuyorlar.
Und da kamen sie heraus, alle sechs Geißlein, eins nach dem anderen.
Bakar mısınız?
Sie hatten keinen Schaden gelitten, denn der Wolf hatte sie in seiner Gier ganz hinuntergeschluckt.
Çok enteresan yerler. Burada da hain kurt kuzuları yemiş.
Jetzt lief uns noch Wackersteine.
Şimdi kuzular çıkıyor, çıkmaya çalışıyorlar.
Damit wollen wir dem Wolf den Bauch füllen, solange er noch im Schlafe liegt.
Hikayeyi anlatıyor bu da. Oo, burada da mızraklı adamlar böyle şey arka arkaya dizilmişler.
Als der Wolf an den Brunnen kam und sich über das Wasser beugte und trinken wollte, zogen ihm die schweren Steine hinab, und er musste jämmerlich ertrinken.
Şeyi kurtu, kurtu şey yapmak, öldürmek için sıraya dizilmişler.
Da kamen die sieben Geißlein herbeigelaufen und riefen laut: Der Wolf ist tot, der Wolf ist tot.
Bakar mısınız? Şurada da neler var? Bakın, hikaye yerleri yapmışlar tamamen.
Ihre Mutter Zeit lassen, Heine, immer Zeit lassen.
Hikaye ülkesi burası. Bakın burada, oo, burada neler yemekler yiyorlar. Şuraya bakar mısınız? Yemekler yiyorlar. Bunlar böyle hepsi böyle yemekler yiyerek parti yapıyorlar galiba. Bakın. Hmm, bayağı değişik bir yermiş arkadaşlar. Bakın burada kuleler var. Kulelerin içerisinde şeyler var. Prensesler var. Burada da bir bakın içeride neler var. İçeride burada da şeyler var. Çok değişik yerler. Hmm, burada tünellerden geçiliyor. Trene binmemiz lazım buraları gezmek için. Bakmamız için. Çok değişik bir yer. Bakın burada da yukarıdan cadı bakıyor.
Ich habe so großen Appetit danach.
Bakın buradan.
Als der Mann die Rapunzeln in den Korb legte, kam die Zauberin und
Wow, şuraya bakın. Ağacın içine küçük köstebekler. Burada mantar evleri var. Küçük evler var. Bunlar kemirmişler. Bunları hep yemişler. Elma mı, kocaman dinozorlar mı yemiş bunları? İzlemeye devam edin arkadaşlar bizi, tamam mı? Bize abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şuraya kabaklara bakın. Kabakların içerisinden çıkmışlar bu kurtlar. Görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.